Evet, herkese yeniden merhaba. Bugün Baby Me markasının külot bezini inceleyeceğim. Ebebek'ten aldım. Ebeveyn bir ürünü. 5 numarasını aldım. Diğer külot bezlerde olduğu gibi arkasında bant var. İşlem bittikten sonra sarıp bantlamak için. Bel kısmı gayet iyi lastiği. Ve Sleepy'den daha çok beğendim ben bunu külot bez olarak. Çünkü Sleepy'nin arkası, bu arka kısım ya, biraz daha dar geldi bana ve o sızdırma yaptı. Özellikle kakada. Ama bunda bir sızdırma olmadı şu anda. Yan lastikleri de iyi ama ben yine de şöyle dışarı doğru katlıyorum. Çünkü buraları birazcık böyle çocuğu rahatsız ediyor. Şöyle dışarı doğru önünü göbek deliğinin altına katlıyorum. Gayet güzel bir bez bence fiyat performans açısından. Tek olumsuz yönünü söylemem gerekirse dış dokusu çok pamuklu değil. Hissiyat olarak bir bebem natürel bebek bezi. Ondan sonra bir cam bebenin hissiyatı var. Molfix gibi, işte Prima'nın bebek bezleri gibi böyle pamuksu bir hissiyatı çok fazla yok. Var ama o kadar değil. Güzel bir bez. İçini göstermek için şöyle bir açayım. İç hissiyatını. Evet. İçi de bu şekilde sırta kadar. Bakın gördünüz mü? Sırta kadar pamuk, kalın pamuk var. Dolu dolu böyle. Dolu dolu. Bayağı iyi iş görüyor. Gündüzleri takıyorum ben. Çok iyi iş görüyor. Güzel fiyat performans açısından. İçi daha pamuklu ve yumuşak, bak gördüğünüz gibi. Güzel. 6 aydan sonra kullanılabilecek bezlerden, hatta ilk başlarda da kullanabilirsiniz ama hani külot bez biraz daha çocuk hareketlendiği zaman kullanılıyor. Güzel yani. Ben beğendim.